Yüzyıllardır aynı soru soruluyor. Ahit sandığı nerede? Kimileri dünyayı yönetenlerin onu sakladığını, kimileri bu sandığın Allah tarafından gizlendiğini, kimileri de bu sandığın dünyayı değiştirebilecek bir gücü barındırdığını düşünüyor. Ahit sandığı yüzyıllardır nerede olduğu bilinmese de her şeye şahitlik eden ama herkesin unuttuğu bir isim var. Bu sandığın doğuşuna tanıklık eden peygamber Hz. Musa. Ahit sandığını tüm teorileriyle dinlemeye hazır mısınız? Hepsi için başlıyoruz. Hz. Musa aleyhisselam Mısır'da doğdu ve Hz. Yakup aleyhisselamın neslindendir. Babasının adı İmran'dır. Harun aleyhisselam ile kardeştir. Hz. Musa'nın adı Kur'an'da 136 defa geçer. Ülül azm yani en yüksek derecedeki peygamberlerin üçüncüsüdür. Gelin şimdi de Hz. Musa'nın kısaca hayat hikayesine değinelim. Mısır hükümdarı Firavun gördüğü bir rüya ile tüm erkek çocuklarının öldürülmesini istedi. Musa aleyhisselamın annesi onu bir sandık içerisinde Nil nehrine bıraktı. Allah'ın lütfu ile bu sandık Firavun'un sarayına gitti ve Firavun'un hanımı bu çocuğa sahip çıktı. Firavun'un da sarayda kalmasına izin vermesiyle Musa aleyhisselam Firavun'un sarayında büyüdü. Firavun'un Yahudilere yaptığı zulümlerden dolayı halkının acısını yüreğinde taşıyordu. Musa aleyhisselam yanlışlıkla bir adam öldürmesi sonucu Firavun'un kısas yapmak istemesi nedeniyle Mısır'dan ayrılarak Medyen'e gitti. Burada Şuayb peygamber ile tanıştı. Onun kızı Safura ile evlendi ve 10 yıl onun koyunlarını güderek çobanlık yaptı. 10 yıl Medyen'de kalan Musa aleyhisselam İsrailoğullarını zulüm altında bulundukları Mısır'dan çıkarmak için Mısır'a giderken Allah'ın çağrısı denk geldiğinde her şey değişti. Tur Dağı'nda kendisine iki mucizeyle birlikte peygamberlik verildi ve Firavun'a tebliğ için vazifelendirildi. Musa aleyhisselama yere bıraktığında yılana dönüşen ve Allah tarafından farklı güçler barındıran asa ve elini göğsüne soktuğunda elinin parlak bir güneş gibi bembeyaz bir hale gelmesi mucizelere verildi. Hz. Musa Firavun'un sarayına gittikten sonra Allah'ın dinini tebliğ edip ve mucizeler gösteren Musa aleyhisselama Firavun iman etmedi ve iman edenlere de zulüm ve işkenceler yaparak öldürttü. Çeşitli mucizeler yaşanmasıyla ve oğlunun da ölümüyle birlikte Firavun en son dayanamayarak Musa'nın halkını alarak gitmesine izin verdi. Musa aleyhisselam iman edenlerle birlikte Mısır'dan ayrıldıktan sonra Kızıldeniz'e geldiğinde Musa aleyhisselamın asayı yere vurması ile deniz ikiye ayrıldı. Kızıldeniz'in suları ikiye ayrıldığında insanlık mucizeye tanıklık oldu. Fakat kafileyi takip eden Firavun ve ordusu Kızıldeniz'in ortasına kadar gelerek Kızıldeniz'in tekrardan birleşmesiyle Firavun ve ordusu boğularak helak oldu. Musa aleyhisselam Beni İsrail'i Kenan diyarına doğru vaat edilmiş topraklara İsrailoğullarını yerleştirmek için kavmiyle yollara düştü. Musa aleyhisselam ve İsrailoğulları Sina Dağı'nın eteklerinde kamp kurdular.
Hz. Musa kavmini yanlış bir şey yapmamalarını tembihleyerek Sina Dağı'na çıktı. Allah Musa'ya Sina Dağı'nda 10 emirin yazılı olduğu iki taş tablet verdi. Aynı zamanda bu yasaların korunacağı bir sandığın da yapılmasını emretti. Akasya ağacından yapılma, altın kaplama ve üzerinde iki melek figürü bulunan bir sandık yapmasını Allah emreder. Musa peygamber de bu talimatı eksiksiz olarak yerine getirir ve kutsal ahit sandığı ortaya çıkar. Musa'ya iki taş tablet verildi. O taşlarda insanlık için yazılmış ilk ilahi yasalar vardı. 10 emir. Bu sandık Allah ile İsrailoğulları arasında yapılan kutsal anlaşmanın bir sembolüydü. Hz. Musa Sina Dağı'ndan indiğinde halkına Allah'ın sözlerini ve ahit sandığını gösterdi. Artık bu sandık Allah'ın halkıyla olan varlığının bir işaretiydi. Kur'an'da şöyle geçer. Peygamberleri onlara onun hükümdarlığının alameti, içinde Rabbinizden bir sekinet, Musa ve Harun ailelerinin bıraktıklarından bir bakiye bulunan ve meleklerin taşıdığı sandığın size gelmesidir, dedi. Gerçekten inanıyorsanız bilin ki bunda sizin için büyük bir işaret vardır. Bakara Suresi 248. Ayet. Ahit sandığı sadece bir kutu değildi. Allah'ın gücünün de sınırının olmadığının bir göstergesiydi. Musa peygamberin öncülüğünde İsrailoğulları nereye giderse sandık da onlarla giderdi. Peki bu sandığın içerisinde ne vardı ve neden bu kadar önemliydi? Sandık içerisinde 10 emirin yazılı olduğu iki tablet, Harun peygambere ait bir asa, kudret helvası ve Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda da Hz. Musa ve Hz. Harun ailelerinden kalma eşyalar bulunmaktadır. Sandığın ürkütücü yanı eski metinlerde ona dokunanların bir şekilde öldüğü veya hastalandığına dair anlatımlar vardır. Bu nedenle Tevrat'ta Allah'ın Musa'ya sandığı sadece Kohat soyundan gelen Levililerin taşıyabileceğini ve bunu özel kıyafetlerle yapmaları gerektiğini söylemiştir. Metinlere göre bu bilgi sadece Levililere öğretilmiş ve onlar dışındakileri sandığa dokunmanın ya ölümcül hastalıklara ya da ölüme neden olacağı belirtilmiştir. Bir uzmana göre bu anlatımlar sandığın bir tür enerji kaynağı olabileceğini düşündürmüştür. Kimi teorilere göre bu ilahi değil, kadim bir teknolojiydi. Sandığın yapım şekli ilginç bir detayı da ortaya çıkartıyor. Ahit sandığı altından yapılmıştır ve altın elektriği en iyi ileten maddelerden biridir. Ayrıca Tevrat'ta sandığı taşımak için akasya ağacından kollar yapılması emredilmiştir. Ancak ağaç veya tahta iletken bir madde değildir. Bu durumda çöl sıcağında güneş altında böyle bir sandık elektrik yüklemesi yapabilir. Akasya ağacından yapılan kollar elektriği boşaltmayacağı için sandıkta biriken elektrik nedeniyle sandığa dokunanlar ölebilir. Kısacası ahit sandığının tasarımı bilinçli bir şekilde elektrik yüklenebileceğini düşünmemiz gerekebilir.
Ayrıca sandığı taşımak için kullanılan akasya ağacından yapılan kolların iletken bir madde olmadığı gerçeğini, elektrik yükünün sandıkta birikebileceğini ve kontrolsüz dokunanların ani bir şok yaşayabileceğini sandığı yapanlar çok iyi bilmekteydi. Böylece sandığın güvenliği de sağlanıyordu. Çölde susuz kaldıklarında Musa asasını vurdu ve su fışkırdı. Bazı eski metinlerde bu mucizelerin gerçekleştiği her yerde sandığın bulunduğu yazılıdır. Sandık, Allah'ın Musa ile olan sözleşmesinin canlı bir tanığıydı. Ne zaman halk Allah'a ihanet etse sandığın ışığı sönerdi. Ama Musa dua ettiğinde yeniden parladığı söylenir. Hz. Musa'nın ömrü boyunca sandık kutsal bir görevle taşındı. Ancak Musa vaat edilen topraklara giremeden öldü. Sandığı Harun peygamber devraldı. Ahit sandığı Musa'nın yokluğunda bile mucizeler göstermeye devam etti. Ürdün Nehri sandığın önünde ikiye ayrıldı. Tıpkı Kızıldeniz gibi. Ahit sandığının nerede olabileceğine dair birçok teori var. Hadi gelin de birlikte bu teorilere bakalım. İlk olarak Ahit sandığı Babillerin eline geçmiş olabilir miydi? Zira Ahit sandığı ile ilgili bilinen son bilgi, M.Ö. 587 yılında Babillerin Kudüs'ü işgal edip Süleyman Tapınağı'nı yağmalamalarından sonra Ahit sandığından bir daha haber alınamadığıydı. Bu olasılık oldukça düşüktü. Çünkü Yahudiler için bu kadar kutsal sayılan bir eşya Babillerin eline geçmiş olsaydı bu durum hem Babiller hem Yahudi kaynaklarında mutlaka geçerdi. Ancak bu duruma dair iki tarafta da tek bir yazılı metin söz konusu değildir. Üstelik Babiller yağmalama sonrasında şehri terk etmiş ve bölgede kalıcı olamamışlardır. İkinci olasılık. Saklandığı yerlerle ilgili iddialardan bir diğeri de Kudüs'ün meşhur yeraltı tünellerine gizlenmiş olabileceği yönündedir. Bilindiği gibi Kudüs şehri özellikle Süleyman Tapınağı'nın altı büyük tünellerle kaplıdır. Üstelik Kudüs, üç büyük semavi dinin de kutsal kabul ettiği ve koruduğu bir şehirdir. İşgalci İsrail'in bölgedeki hakimiyeti de göz önüne alınırsa bu olasılık baskın görünüyor. Olasılık 3'e bakalım şimdi de. Diğer bir iddia ise Etiyopya'da bulunabileceği ile ilgilidir. Etiyopya'da Kur'an-ı Kerim, İncil ve Tevrat'ta adı geçen Süleyman Peygamber'in iletişim kurduğu Saba Melikesi Belkıs'tan bahsedilmektedir. Eski metinlere göre Belkıs bir Etiyopya kraliçesidir ve Süleyman Peygamber tarafından Kudüs'e çağrılmış ve gerçek sandıkla sahte bir sandığın yeri değiştirilerek orijinali Etiyopya'ya getirilmiştir. Etiyopya'da Tanakirkos adasında yeminli Hristiyan keşişlerin yaşadığı bilinmektedir. Bu keşişler bir kere yemin ettikten sonra kilise sınırlarından ömür boyu dışarı çıkmamaktadır ve tüm teknolojiden ve insanlıktan uzak bir yaşam sürmektedirler. Bu adalardan birinde hala az sayıdaki keşişin Ahit sandığının uzun yıllar boyunca bir odada saklandığını ve daha sonra gizlice taşındığını iddia ettikleri bilinmektedir.
Dördüncü olasılık ise Türkiye ile ilgilidir. Antakya'da bulunan bir iddiaya göre Ahit Sandığı'nın bu şehirde olabileceği spekülasyonları gündeme geldi. Antakya, tarih boyunca İncil'de adı geçen önemli bir şehirdir ve Hz. İsa'nın havarilerinden birinin uğrak noktası olarak bilinir. Ayrıca Kudüs'le Anadolu arasında bir köprü konumundadır. Uzun süre gündemi meşgul eden meşhur Tarsus kazısı, Ahit Sandığı sırrının bir kere daha merak edilmesini sağlamıştır. Kazı yaklaşık 2 yıl sürmüş ve titiz bir gizlilikle yürütülmüştü. Kazının sonucunda paylaşılan bilgilerde bir miktar altın ve çeşitli değerlerde sikke ve birkaç tane de tarihi eser sayılabilecek araç gereç bulunduğu paylaşıldı. Ancak belirsiz şekilde kimi çok kıymetli bir madenin, tarihin akışını değiştirecek buluntuların, kimi ise ilk İncil'in bulunduğunu iddia etti. Kesin bilgilere sahip olmamamıza rağmen bulunsa bile içeriğinin insanlığı şaşırtıp şaşırtmayacağı konusunda yorum yapmak mümkün olmayabilir. Ancak sandığın bulunması tarihi açıdan büyük öneme sahip arkeolojik keşif olacağı kesin. Mitolojik bir hikayenin gerçeğe dönüşmesi ve içinden 10 emrin taş tabletlerinin ilk halinin çıkması ve ayrıca Hz. Musa ve Hz. Harun peygamberlere ait kişisel eşyaların bulunabileceği düşünülüyor. Eşyaların ne olduğu veya hala sandıkta olup olmadığı belirsiz. Ahit sandığı her şeye rağmen ilk günkü değerini koruyor ve onu bulmak için yüzyıllardır devam eden çabalar günümüzde de devam ediyor. Bazıları onun gizli bir tünelle kaçırıldığını, bazıları ise Allah tarafından gizlendiğini söyler. O günden bu yana ahit sandığını gören olmadı. Ahit sandığı kayboldu ama Musa'nın mesajı kaldı. Adalet, merhamet ve inanç. Belki de ahit sandığı hiçbir zaman kaybolmadı. Sadece doğru gözlerin onu yeniden görmesini bekliyor.